Şimdi abi.
Ha Mehmet abi.
Alo.
Ha Mehmet abi.
Neredesin lan Halil?
Yatıyorum. E, uzanıyorum evde.
Lan yürü yürü sabuna gel, çınar altındayım yürü.
Ya bu yağmurda ne işin Mehmet abi sabunla ya?
Lan oğlum yürü sabuna gel, çınar altındayım hadi yürü.
Tamam geliyorum hadi geliyorum.
Koca şimdi nane yedi bu. Şimdi nane yedi.
Lan ne bu senin çocuktan çektiğin ya?
Selamun aleyküm.
Selam.
La bu yağmurda da yatırmadın Mehmet abi.
Ulan yürü şuradan kendine bir çay al da şelaleye doğru gidelim yürü hadi. Yürü hadi yürü. Yürü yürü. Öyle oldu koca. Yağmur yağmur dedin ama bak ne güzel görüyor musun? Bak. Ne oluyor lan?
Yapma Mehmet abi yapma.
Ne oluyor lan?
Yapma Mehmet abi yapma. Mehmet abi yapma Mehmet abi.
Ne oluyor lan?
Yapma sana Mehmet abi.
Ne oluyor lan?
Mehmet abi.
Nasıl? Nasıl? Oğlum şimdi düştün elime. Seni Osmaniye düğüçüne malamat etmesem hancıyım. <laughs> Nasıl?